Seni. Ben sana sadece teşekkür etmek istedim. Babaannem annene gücün yetmez ama denemiş olmam bile yeter benim için. Sağ olasın.
Ben sadece huzur istiyorum Miran. Evet, bu durumu kabul etmem kolay olmadı. Ama madem bu çatı altında hep birlikte yaşayacağız, o zaman huzurlu yaşayalım istiyorum.
Ben de. Melike nerede?
Gitti. Durduramadım.
Reyyan.
Reyyan. Geçmiş olsun kuzum. Arkadaşı nasıl oldu?
Sağ ol Esma anne. Daha iyi. Miran bir şey konuşabilir miyiz?
Tamam konuşalım. Esma Ana.
Ha.
Bizim yemekleri odaya yollar mısın?
Tamam oğlum, nasıl istersen.
Gel. Reyyan çok özür dilerim. Ben böyle olacağını düşünmedim.
Senin suçun yok ki. Yalnız kalmayayım diye çağırmışsın Melike'yi, söyledi. Teşekkür ederim.
Sen merak etme tamam mı? Bir daha böyle bir şey olmayacak.
Ya Miran biliyorum hiç zamanı değil. Ama şimdi söyleyeceğim şeye sakın celallenme, tamam mı? Bir sonuna kadar iyice dinle. Melike'ye ne yapmaya çalıştıklarını sen de gördün. Sen gelmeseydin her şey daha kötü olacaktı.
Bir daha olmayacak Reyyan. Söz veriyorum.
Ya ama ya olursa? Melike'ye değil ama başka birine. Azat'a.
Reyyan sen bunu bana özellikle mi yapıyorsun? Daha sana kaç kez söyleyeceğim? Azat değil. Azat abi.
Tamam Miran. Tamam. Benim Azat abimle görüşmem lazım.
Reyyan sen ne dediğinin farkında mısın? Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Bırak o adamla görüşmeyi. Aynı ortamda aynı havayı bile soluyamazsın.
Ya Miran benim Azat abimle bir kez olsun görüşmem, konuşmam lazım. Sorduğu soruların cevabını benden duyması lazım.
Hangi cevapları Reyyan? Hangi cevapları?
Burada zorla tutulmadığımı, seninle isteyerek evlendiğimi.
O kimmiş ya? O kimmiş? Sen neden Azat Efendi'ye açıklama yapmak zorundasın? Neden Reyyan? Bırak ne inanıyorsa inansın. Sen neden Azat'a açıklama yapıyorsun? Azat'la görüşmeyeceksin. Bitti.
Ben senden izin istemiyorum Miran. Bilmeni istediğim için paylaşıyorum sadece. Esirin değil karınım ben senin.
Miran bak. Azat abim benimle konuşmadan durmayacak.
Durmazsa durmasın. Durmasın. Reyyan, ben onun canını sırf senin hatırın için bir kez bağışladım. Ama o gün de söyledim. Eğer bir daha aynı şey yapmaya kalkarsa bedelini öder.
Kalkarsa ne olacak? Nedir bedeli? Ne yapacaksın? Canını mı alacaksın?
Eğer benim karıma yaklaşırsa, evime yaklaşırsa, bize zarar vermeye kalkarsa, evet.
Ya bunu başka türlü çözmek varken niye kırıp dökmek istiyorsun? Zaten bir kere konuşsan bütün bunlara gerek kalmayacak.
Daha neyi konuşacaksın Reyyan? Zaten konuştun, söyledin. Daha bu adam neyi duymak istiyor ben anlamadım.
Silahlar olmadan, kavga, gürültü, tehdit olmadan mutlu olduğumu benim ağzımdan duymak istiyor. Her şeyden öte, Gönül nasıl senin amcanın kızıysa Azat abi de benim amcamın oğlu. Geçmişi ikimiz de biliyoruz Miran. Unutmak istiyoruz. Unutturmak istiyorsun. Bırak anlatayım ki Azat abimin de içi rahat etsin. Bilsin ki her şeye rağmen seninle mutluyum. Yaşadığımız onca şeye rağmen seninle kalmak istiyorum. Bırak anlatayım ona Miran.
Asla. Asla. O Azat Şadoğlu'yla bir araya gelmeyeceksin. Onunla görüşmene izin vermem. Sana yaklaşmasına izin vermem. Böyle bir şey asla olmayacak.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.